Bir erkeğin hayatında yaşayabileceği en büyük tecrübe eşiyle doğuma girmesidir.
Hadi aşkım kime ne anlatıyorsun? Hadi ya çok ağrım var.
Ya, tamam aşkım anlatacağım. Sakin ol bir tane. Ben hallediyoruz şimdi ya. Sakin, sakin ol hemşire hanım. Geçin şöyle. Evet bir tanem sakin ol. Evet.
Hadi hemşire hanım yardım edin bana.
Tamam.
Ben size Berfu Hanım yardım edeceğim. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Ben sizin takipçi kankanızım. Merhaba sevgili herkes. Merhaba sevgili takipçi kankalarım.
Herkes, kankalar çok seviyor ne güzel. Merhaba sevgili herkes.
Aşkım neye gülüyorsun ya? Yardım edin.
Ya gülmüyorum aşkım, sen mutlu bak takipçiymiş işte. Mutlu ol diye ya.
Doktor yok mu?
Tamam. Tamam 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 sakin ol doktor.
Doktor!
Doktor bey.
Doğmak, doğum, doğuş. Ezelden ebediyete kadar sürecek olan bir yaşam mucizesi. Ve siz, ırkımızın devamını sağlayacak olan kahraman anne. Kendi doğumunuza hoş geldiniz.
Bravo. Bravo.
Ne yapıyorsunuz?
Berfu Hanım, üç deyince ıkınır mısınız? Ama üç demedim ki. Üç dedim mi?
Bir saniye aşkım sakin ol.
Demedim.
Üç,
Lütfen üç deyince.
Demedi, üç demedi.
üç değil.
Evet.
Sakin.
Bir, iki, üç. Ikının.
Ikın, ıkın. Ikın o. Ha, ha.
Hadi bir daha ıkının.
Evet.
Olmuyor mu? Niye olmuyor?
Şöyle ben sizin anlayacağınız dilden anlatayım size. Ee, çocuğu fışlat. Yani kaydır çocuğu. Ama böyle yukarı değil aşağı kaydıracaksın.
Ben aşağı kaydırmaya alışmamışım. Yukarı kaydırıyorum.
Tamam, çekil şuradan.
Ee, doktor.
Tamam, tamam çocuk geliyor Eser Bey. Tamam çocuk geliyor.
Ee, geliyor mu? Oh, oh be.
Geliyor ama yavaş geliyor ya.
Niye yavaş geliyor ya?
Ne bileyim bu çocuk tam bir tosuncuk ya. Kafası da büyük. Allah Allah, kime çekti acaba bu çocuk ya?
Yok ya.
Sizin ailede var mı böyle birisi?
Yok, bizde hiç öyle biri yok ya. Sizde var mı aşkım?
Bizde de yok.
Bizde de yok.
Allah Allah, nasıl?
Ya hadi bir bak, yardımcı ol hadi.
Tamam devam ediyoruz.
Hadi.
Tamam tamam tamam. Tamam çocuk gelmeye başlıyor.
Hadi.
Ama destek istiyorum sizden.
Tamam, tamam destek veriyoruz.
Bu çocuğu desteksiz yapamam.
Tamam hadi.
Çıkar. Hadi destek istiyorum.
Ne yapalım, ne yapalım?
Siz karından basın. Hemşire hanım karından bastırın, ben buradan çekeceğim.
Tamam, tamam. Bastım, bastım. Hepsinden bastım. Ben bastıramam.
Daha fazla desteğe ihtiyacım var.
Yavaş.
Destekleyin beni.
Ne yapıyorsun doktor?
Destek. Hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun? Doktor bey!
Hep beraber ıkınıyoruz. Hadi. Hocam. Tamam Yılmaz Hoca'ya karışmıyorum.
Ne yapıyorsun doktor bey ya?
Tamam. Tamam. Hep beraber ıkınacağız.
Nesi?
Hadi. Şimdi.
Ökün, ökün aşkım.
Hadi. Olmaz, böyle olmaz.
Lütfen.
Çabuk. Vakum sistemine geçiyoruz. Koş.
Vakum nedir ya?
İzle.
İzle mi? Ben burada panik oldum. Destek istiyorum.
Tamam, sakin ol.
Doktor bey vakum hazır.
Ya nedir? Bu mu vakum? Ne yapıyorsunuz ya? Hanım dur.
Tuvalet pompası bu. Beni delirtme. Tuvalet pompasını niye getiriyorsun? Çabuk. Vinç sistemine geçiyoruz.
Vinç mi?
Vinç mi?
Ben getiririm.
Ne oluyor ya?
Vinç en büyük.
Ahmet abi! Sal vinci! Sal!
Ya ne yapıyorsunuz arkadaşım?
Destek istedim, Ahmet abi de geldi.
Ya yavrumu vinçle mi çekeceksiniz? Dok?
Eser Bey destek verir misiniz ya? Hep beraber.
Geldim, geldim, geldim.
Geç şöyle.
Geldim, geldim. Ne yapalım abi?
Ha, biraz daha seslen.
Ahmet abi!
Seslen. Seslen!
Tamam git abi git.
Tamam.
Git!
Okey mi?
Tamam. Hadi oğlum.
Dur.
Geliyor mu?
Tamam. Ee, üç deyince.
Haydi bakalım.
Ya üç dedim mi ya? Üç dedim.
Deme.
Üç deyince dedim ya.
Tamam pardon. Tamam birden mi gideceksin, üçten mi geri geleceksin anlayamıyorsun.
Birden gideceğim.
Bağırma bana. Ne yapıyoruz?
Tamam çekeceğiz. Tamam. Bir, iki, üç. Çek. Olmuyor. Daha fazla destek lazım bize.
Geldim geldim, bu pideli köftenin genlerini buna vereceği belli.
Geç. Geç.
Gel gel çabuk gel. Senden halledeceğim geç.
Hadi bakalım. Hadi aslanım. Hadi kuzeyim.
Kuzey mi? Gerçekten adını Kuzey mi koydunuz? Ben de yardım edeceğim.
Gel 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 Kuzey'in oğlu gel.
Geç. Hadi bakalım. Hadi kuzeyim. Gözlerini aç ve bir ınga duyayım senden. Sen, babam ve ben üç adam olabiliriz. Hadi. Hadi. Çek ya. İşte. Çok güzel doğum diyenler. Zil diyenler.
Ya kurban oldum nasıl da bana benziyor. Oy. Oy babasının oğlu. Oy aşkım bak.
Kuzey emmi doğdu. Evet takipçi kankam. Bu anı ölümsüzleştirelim mi o zaman?
Hadi ölümsüzleştir, hadi ölümsüzleştir.
Hadi ölümsüzleştirelim.
Oy. Evet, bu sahnede çok fazla skeç oynadım, skeçler oynadım, hikayeler anlattım. Ee, bugün de en heyecanlarından birini anlattım. Aslında bu sahne beni büyüten de bir sahne. Seyirciyle beraber de büyüyorum. Ee, şu an burada e, evliliğimi, evlilik teklifimi ve çocuğun doğumunu yazacak kadar da birlikte büyüdük. İnşallah nice yüz bölümler birlikte büyürüz efendim. Saygılar, sevgiler olsun.
Başlıyor şimdi mutfakta.